Her neyse, Charlie ve ekibini ilk kez işe yaramaz olmadıkları için tebrik ederim.
Oh, gel canım. Geçti. Ah, her şey yolunda.
Bizim içindi nihai fedakarlığı. Bana güvendi. Bu muydu karşılığı? Bu katliam önlenebilirdi. Ben cenneti ikna edebilseydim. Otel kurup sonra da yok ettim bunu başarmak yerine. Seni ben yüzüstü bıraktım.
Tatlım üzmesene kendini. Bu geçen on bin yılda tek değiştirensin şehri. Başarırsın biliyorum. Bu henüz öykünün başı. Pes etmek yok çünkü borçlusun. Bu zarar onarılmalı. Sen kalpleri değiştirdin, kötü ruhlar iyileşti. Sahne çöktü, giden gitti. Ama Tanrı aşkına Charlie, sürmeli gösteri.
Başarırız, biz kurarız gördüğün en iyi oteli. Çok odalı doldururuz.
Günahkarlar taşsın hepsi. Bu iş sende, hiç yok şüphe. Git yazgının peşinden.
Üstesinden gelirim siz varken.
Bir otel için lazım biraz tuğla ve tahta.
Cehennemdeyiz neyse ki bak şu numarama.
Temel atalım.
Tatmin edici yaratması
Bu çocuk oyuncağı.
Ağlayamam ki vakit yok, işler yetişmeli. Biraz özveri toparlar bu harabeyi. Birkaç boya.
Aydınlansın bu tente hemen biraz büyüyle.
Savaştan sonra sahipsiz sığır, amirler de sallantıda. Birazcık zorbalıkla yarın olunca çıkarız tepeye. Olay var cehennemde, Alastor nerede? Götüm götüm kaçtı gitti. Doğa zayıfları ayıklar, bizlere kalır her yer. Cehenneme hakim olur birer.
Ölüm her yerde sardı bir üşüme. Ölümüm bir saçtan gelmişti neredeyse. Can verdi Alistair dostları için. Ama bu şekilde bitmedi, üzgünüm. Özgürlüğe açım hiç olmadığı kadar. Bu anlaşmanın kesin bir boşluğu var. Kanatlarımdan kurtulabilirsem ipleri elime geçireceğim.
Başarırız, düzeliriz, kefaret zaman alsa da fedakarlar ayrılırlar.
Başarırız, düzeliriz. Bu zaman
Gülümsemeyi unutma.
Görürsün fark yaratacağız. Bunu birlikte yapacağız.
Ve yarın müthiş mutlu bir gün olacak cehennemde.